Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Güncelleme geldiğinden beri kanala birçok yorum geliyordu. Elver haritasıyla ilgili bir video çeker misin deniyordu. Ben de sizleri kırmadım. O talepte bulunan arkadaşlarımızı kırmadım. Bir güncelleme videosu çektim. Açıkçası güncelleme geldiğinden beridir güncellemenin notlarına bakmadım. Yani detaylı bir şekilde incelemedim. Ama bu videoyu çekmeden önce yaklaşık bir yarım saatlik arama sonucunda arkadaşlar bu güncelleme oyuna gelen en iyi güncellemelerden bir tanesi. Diyeceksin ki şimdi ya ne geldi, ne diyorsun? Hani nasıl böyle konuşabiliyorsun? Nasıl böyle söyleyebiliyorsun? Abi bu oyuna gelen haritaların birçoğu oyunun içerik üreticileri tarafından, yani ben değil, atölye içeriği üreten insanlar, yani mod yapan, map yapan insanlar tarafından e, yapılıp Nelson'a sunulup Nelson'ın da kabul ettiği maplerdi. Ama bu map üzerinde yaklaşık ondan fazla insan çalışmış. Bu harita üzerinde ondan fazla modder, mapper çalışmış ve efsane bir şey yapmışlar. Yani şöyle söyleyeyim size, bu güncelleme ile birlikte oyunun içerisindeki, yani oyun sıfırdan yapılmış. Washington'da, Seattle'da ve e, Washington, Seattle aynı map'te. Washington haritasında, Rusya haritasında, Fransa haritasında kullandığınız eşyaları unutun. Abi adamlar yemek bile yapmış. Ya adamlar susturucuya kadar sıfırdan kendileri yapmışlar bu harita için. Yani bu haritaya özel. Bu haritaya özel yemeklerden, tavalardan, kıyafetlerden, arabalardan, binlerce eşyadan bahsediyorum. Ya binlerce demeyelim, yüzlerce eşyadan bahsediyorum. Ekrana şu anda onların resimleri gelecek. Hatta ve hatta o eşyalara özel yeniden crafting sistemi yapılmış. Yani normalde siz C dördü nasıl yapıyorsunuz abi? Hani Raw'la, Blowtorch'la, Wire'la birleştiriyorsun, C dört oluyor falan. Adamlar Horde Beacon'dan Detonator'a bunların hepsinin sıfırdan craft'ını yapmışlar. Onun da ekrana görselini veriyorum. Ee, modun açıklamasını da vereceğim. I D listesini de vereceğim. Kusura bakmayın, normalde güncelleme videolarında arabaları böyle gelen eşyaları yan yana dizip onları gösterirdim. Ama burada öyle yapamayacağım çünkü binlerce çeşit var.
Yani video otuz kırk dakika olur. O yüzden ilk gö-, bakış tarzında bir şey yapacağız. Haritada şu anda buraya yakın bir yerde doğdum. Ben de buraya geldim. Haritanın amacını daha çözemedim. Pek de araştırmadım açıkçası. Onu söyleyeyim. Haritada gizli böyle bir sır olduğunu, onu çözülmesi gerektiğini söyleyen arkadaşlarımız var. Ama onlarla ilgili bir bilgim yok. Açıklama kısmında beni aydınlatırsanız çok mutlu olurum. Şimdi iki loot yaptım. T-shirt, vest falan buldum askeri. Şöyle bir silah buldum. Neymiş silahın ismi? Wisp diye bir şey. Ucunda şöyle susturucusuyla geldi. Şimdi normal bir oyuncuymuş gibi biraz loot yapacağım. Bakacağım. Bu arada bu harita ile ilgili, e, yeni güncelleme, e, yeni videolar çekmemi isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın berry topladım oradan. Görüyor musunuz berry'yi? Blue diye diye bir şey oldu. Bununla craft nasıl yapıyoruz? Bak balon falan craftlıyoruz bunda. Değişik değişik bir sürü çeşit şey var arkadaşlar. Bak şuradan clean banner yapıyoruz. Clean flag'i bak ne yapmış ipneler. Bak görüyor musun bak. Sonrasında yatağı böyle craftlıyoruz. Yatağı değişik şekilde craftlıyoruz. Abi çok değiştirmişler ya. Gerçekten çok değiştirmişler. Bu neymiş? Oo, değişik bir silah ve silahlar böyle eklentili geliyor abi. Yani silahlar böyle değişik değişik eklentilerle geliyor. Harita üzerinde de daha önce oyunda böyle değişik bir harita yoktu. Sanki bu harita, e, bir X kişisinin serverının haritasıymış gibi duruyor. Şöyle işaretler var falan filan. Bunları ilk defa oyunda bir ana map'te görüyoruz. Yani Ra-, Rusya haritasında, Fransa haritasında böyle şeyler yoktu. Böyle çizikler falan filan. Bunları chart'tan böyle kapatabiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Bunları biz sunucularımızda hep yapıyoruz. Online sunucularımızda da. Oyunun kendi güncellemesini yaptığı bir şeyde, e, bunu görmek güzel olmuş. Şimdi şöyle bir helimiz var abi. Tabi bu uçmuyor herhalde. Bakayım. Aynen bu uçmuyor. Bunu saldık. Şöyle araçlar var. Değişik değişik askeri araçlar bunlar. Şöyle bir quad var. Quad'la gezelim. Küçük bir araba. Şimdi ne tarafa doğru gidelim? Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu haritada daha fazla çeşitli videolar çekmemi isterseniz, ne bileyim bir survival yap, ne bileyim haritanın sırrını çöz, işte haritanın gizli yerlerine git falan derseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında da harita üzerinde fazla bilgisi olan arkadaşlar beni bilgilendirsin, sevinirim. Yollara bakarsanız yollar da yeniden yapılmış. Şöyle havada duran bir yer var. Yani orada ne oluyor bilmiyorum. Elektrik direklerine bakar mısınız arkadaşlar? Elektrik direkleri bile yeni. Şu obje çok çok değişik yeni şey var. Bu tır. Bu tır yeni mesela. İçine bakalım tırın. İçinde ne var? Bir şeyler var mı? Maçete var.
Şurada yapımcılar kendi isimlerinin e, bir nevi şeylerini yapmışlar. Bu şekilde. Ulan oraya bir Nova T V yazmadınız mı? Lan lan. Two R Games yazıp duruyorsunuz. Yazık, ayıptır ya. Yani adamlar da şimdi abi haklı bir nevi. Two R Games yazıyor herif oraya. Herifin beş yüz K altı yüz K abonesi var, bizim otuz K hala. Adam tanımıyor ki bizi. Bilmiyor ki herif. Zaten yapan adamlar yabancı. Bu haritayı yapan modderlar yabancı. Çünkü Türkiye'de e, bir modder diye bir şey kalmadı. Yok yani, adam gibi düzgün bir iş yapan kimse yok. İki tane objeyi birleştiren insanların kıçı başı ayrı oynuyor. Ya benim tanıdığım bir Kıraç var düzgün iş yapan. Zaten o da atölyeye içerik üretiyor bizimle beraber. Rust serverımızda oynuyorsanız Rust serverını, yani global mecrada hiç kimsenin sahip olmadığı modları sıfırdan yapıp modelledik. Şimdi şöyle değişik değişik afişler yapılmış. Oha. Oha, ses geliyor bak. Jeneratör koymuş buraya. Bunun içinden benzin çekiyorsunuz. Öyle modellemişler. Kanlar mı kapalı bende? Ragdolls falan mı kapalı? Bakayım. Şunu bir açayım ben. Hmm, yo. Allah Allah. Araba spawn'u biraz fazla gibi geldi. Duraklar da yeniden yapılmış. Şu ne? Ha, kutular da bu şekilde arkadaşlar. Mermi kutularını bile herifler modelli. Ya manyak abi bunlar ya. Kim bilir buna ne kadar süre uğraştılar. Yani aklım almıyor abi. Biz iki üç tane şey getireceğiz diye server'a. Ya bir ay uğraşıyoruz. Herifler bunların her şeyini sıfırdan yapmışlar. Arkadaşlar şuralarda gördüklerinizin hepsi sıfırdan yapılmış. Şu sonrasında bunlar, saat var ama oyunda. Şunlar yani sıfırdan yapılmış hepsi. Burada Illuminati var. Bu ne lan? Bir söz anlamadım. Şöyle kapılar mapılar var. Değişik değişik eşyalar var. Zombilerden kan niye çıkmıyor ya, onu anlamadım. Ha, yatak buldum mesela. Şu ne güzelmiş lan. Rubber diye bir şey bulduk. Bunları toplayalım. Bunlara bakacağız. Bunların ne işe yaradığına bakacağız. Illuminati'ye girebiliyoruz mu? Dur bakayım. Bizi de alın abi. Bizi de alın, bir yüz bin olak ya. Almıyorlar arkadaşlar. Tamam, buradan uzayabiliriz. Tamam, daha fazla. Hah bak şunu çok beğendim. Bak şimdi.
Hedefleri bile herifler sıfırdan yapmış. Öl lan. Oğlum bir durun amına. Lan. Allah Allah. Mermi bitti. Oo, oo. Abi muazzam ya. Aha. Oha. Vay güzel. Orada beatbox yapasım geldi. Neymiş? Tamam, buradan da çıkıyorum. Ee, A V M'den çıkalım. Bu A V M de yeni bu arada. Buradan bir çıkalım. Bak şunları toplayabiliyoruz. Bunları bir alalım arkadaşlar. Oo, bu ne? Arabaya bak. Moruk arabaya bak. Abi çok iyi araba. Araba gerçekten çok iyi bu arada. Ne tarafa doğru gidelim? Site diyor. Şuraya bir bakak. Dur bakayım. Şöyle bir kuş bakışı size haritayı da göstereyim. Bak şurada yeni bir araç daha var. Arkadaşlar yeni o kadar çok şey var ki. Yani bu haritanın serverını açsak yeridir yani. Yeni gerçekten çok şey var. Bakın. Her biri yeni bunların. Yani yepyeni objelerle yapılmış yeni bölgeler. A V M'yi gördünüz zaten. Şu şekilde. Bakın buldozerler falan var abi. Bunlar araba, gerçekten bunları çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle yeraltı olayları var. Bu şekilde bir yer. Böyle buralara girebiliyorsunuz. Aynı e, Rusya haritasındaki Silo yirmi iki gibi düşünebilirsiniz burayı. Şöyle yer altından gösterirsem ne kadar geniş olduğunu kendi gözlerinizle görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir maden yeri varmış. Of, burada ne loot vardır var ya birader şimdi. Buraya gireceksin abi. Sanki biraz Rust'tan çakılmış gibi burası. Bu kapılar falan Rust'a çok benziyor. Rust'taki hani askeri tünele. Ya, o buradan nereye gidiyoruz? Buradan da değişik değişik yerlere. Bu haritanın da yine bir Easter egg tarzında böyle bir gizli sürpriz yumurtası var abi. Belli o. Şimdi ben şu göklerdeki yerlere gitmek istiyorum. Ee, ve hiçle doksan iki miydi? Ve hiçle doksan bir. Nasıl indiriyorduk arabayı?
Yok, araba indiremedik. Niye? Anlamadım yani. V doksan bir. Allah Allah. Böyle bir değişik değişik binalar var. Abi itfaiye kıyafeti bile yapmış manyaklar ya. İtfaiye, oha aman, itfaiye arabası bile var. Bakar mısınız abi? İtfaiye arabasına. Yeni bir itfaiye arabası modellemişler. Manyak abi herifler ya. Şu yollardaki yolları bu arada çok beğendim ya. Yollar gerçekten çok iyi. Motor mu lan o? Aha. Bakayım. Oo. Havaalanı tarzında bir yer olsa sizi götüreceğim oralara da. Orada bir uçak bulup şu gökyüzündeki alana çıkmak istiyorum. Ama uçak nerede bulacağız burada ya? Allah Allah. Böyle gidersek nereye gidiyoruz? Ha, böyle map dışına çıkacağız arkadaşlar. Şöyle dönüyorum o yüzden. Acaba animal var mı? Yani adamların sıfırdan yaptığı bir hayvan var mı? Onu çok merak ettim. Büyük ihtimalle vardır. Bu haritaya özel hayvanlar da vardır. Değişik değişik. Çünkü bir önceki gelen güncellemedeki haritada at falan yapmışlardı herifler. Bu kalabalık ekip daha fazla şey yapmıştır. Kilise falan var. Ya kiliseye benziyor. Kilise değildir belki de ama yani kiliseye çok benziyor. Şöyle notlar falan düşmüşler ufak. Ya bu haritanın da yine gizli bir saklı bir şeyleri vardır. Oha, patlak arabalardan şey çekebiliyoruz. Benzin çekebiliyoruz bu haritada. O gördüğünüz patlak haritadan, şey harita diyorum, arabadan şey çekebiliyoruz. Benzin. Şu Shift F yediyi açayım da şöyle. Ben içerisi, evet. İçerisi boş arkadaşlar. İçerisinde bir şey yok. Bak böyle sokmaya çalışıyorum. İçerisini objenin full kapatmışlar. Yani kimse bir şey görmesin diye mi yaptılar artık onu bilmiyorum da. Full kapalı. Üstünde loot falan spawn olmuyor. Sadece böyle üstüne çıkış koymuşlar. Yani burası bir şeye benziyor. Kiliseye benziyor ki kilise bence. Herifler kendi mabetlerinde koymuşlar buraya. Burada böyle değişik bir yer var. Bu şekilde uçuyor burası. Bak burada içeride mesela çok fazla item loot'u var. Şu üst tarafa çıkmayı çok istiyorum da araç spawn edemedim.
Abi araç indiremiyorum. Kodu büyük ihtimalle ben gerizekalı olduğum için <laughs> yanlış yazıyorum. Ama uzun bir süredir single oynamadığım için single'daki komutları unuttum. Şurada tavuk var. Bunlar Bunlar zaten vardı galiba. Yoktu lan tavuk. Modda vardı tavuk. Var ama tavuk bile yapmış herifler ya. Dur bakayım. Tabi bunların ses efektleri falan eklenmemiş. Oha. Oha amına, böyle araba bile eklemişler, ortaçağ arabası. Oğlum bunu ortaçağ server'ı açıkken yapsaydınız eklerdik server'a ya. Şuna bak. İnekler minekler var burada. Bunlar kaçmıyor bu arada. Niye kaçmıyor anlamadım. Aha. Bak inekler kaçmıyor. Ha inekler kaçıyormuş lan. Kaçma kaçma. Kaçma, niye kaçıyorsun? Tamam. Burada bir yukarı teleportlayacak bir şey var mı acaba? Yukarı fırlatacak. Yukarı nasıl çıkacağız ki ama? Parkur yapmamızı istiyor galiba oyun. Aynen öyle. Oyun parkur yapmamızı istiyor. Herhalde aynen şu binadan başlayacak. Bir deneyelim. Şu şekilde bir deneyelim arkadaşlar. Dur bakalım. Ee, bunun üstüne nasıl çıkacağız? Aa, salva işledim gitti lan eşya. O kadar övdük.
Allah Allah. Eşyaları da alamıyorum. Aa, şurada yer varmış. Karşıya nasıl geçeceğiz? Buradan böyle. Bu şekilde. Böyle böyle. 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 Aha geldik. Selamünaleyküm. Horde Beacon koyma yeri mi bu ne? Herhalde. Allah. I need bilmem ne falan. Horde Beacon getir falan diyor. Abi bu haritada bayağı değişik gizemler var. Bunları aşırı merak ettim. Am, al işte. Evet. Hep kafanı öyle sokarsan her yere ölürsün. Arkadaşlar ben bu ilk bakış videosunu burada bitiriyorum. Sizlerle beraber ilk defa girip haritayı denedik. Ee, devamının gelmesini istiyorsanız, böyle devam etmemizi birinci, ikinci, üçüncü bölümlerini yapmamı istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.